Welcome! Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Welcome. Ne demek? Biliyorsunuz tabii ki de. O yüzden ben de bu sefer bu şekilde başlamak istedim. Güzel oldu, değil mi? Şimdi bana soruyorsunuz. Hadi artık başlayalım, başlayacak mıyız? Önerecek miyiz, önermeyecek miyiz diye soruyorsunuz. Sure. Tabii ki de. Hemen başlayalım. Let's go. Arkadaşlar, bize bir paket gelmiş. Bu da ne böyle? Hemen açalım. Bu ne arkadaşlar? Bir iskelet. Gözleriyle bana korkunç korkunç bakıyor. Çok güzel bir şeymiş. Bir anahtarlık galiba. Bu şekilde. Kim gönderdiyse çok teşekkür ederiz. Evet, hadi videomuza geçelim. İlk önce hangisinden başlayalım? Bu da burada bizi izlesin arkadaşlar. Evet, hangisinden başlayalım? Yaralı Keklik mi arkadaşım, Cici Kuş mu? İkisi de roman. Hadi kitaplarımız gelsin ve başlayalım. Bu tarafa Cici Kuş'u aldım arkadaşlar. Arkadaşım Cici Kuş'u. Çünkü ilk olarak onunla başlamak istiyorum arkadaşlar. Evet, isim neydi? Arkadaşım Cici Kuş. Roman da arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Böyle bir kapağı var. Ünver Oral yazar. Arkadaşlar, hayatlarına bir kuş girdi ve hayatlarını güzelleştirdi. Ve bu kuşun ismini Cici Kuş koydular. Artık hayatları daha güzel olacak. Cici Kuş çocuğumuzun evinde, bahçesinde, sokağında bizimle yaşıyor, konuşuyor. Siz de onun sesini duyuyor musunuz diye bitirmiş. Arkadaşlar, burada özeti. Kitabın içeriğine bakalım. Bu şekilde son sayfalarda arkadaşlar. Mesela Serçe Kuşu, Necati Cumalı. Arkadaşlar, Leylek, bu gibi şeylerle şiirler yazılmış arkadaşlar. Son sayfalarda bunları görmekteyiz.
Tabii kahramanlarımızdan biri Ayşe. Tabii ki Cici Kuş da var. Kahramanlar bunlar. Tabii ki buradaki çocuğun ismi de arkadaşlar Ali'ydi galiba. Ben Ali diye hatırlıyorum. Çocuğun ismi de Ali'ydi. Bu Ayşe'ydi diye hatırlıyorum. Yanlışım varsa düzeltin arkadaşlar. Çok güzel olduğunu söyleyemeyeceğim ama yine de güzel bir roman arkadaşlar. Sıra öneriyorum, önermiyorum. Arkadaşlar ben arkadaşım Cici Kuşu. Önermiyorum. Dıt dıt dıt. Maalesef ki doğru. Önermiyorum butonuna bastık. Devam ediyoruz. Sırada yaralı keklik var. Hadi gidip yaralı kekliğe getirelim. İşte yaralı keklik de geldi. Evet. Arkadaşlar pembe çerçevenin içinde ne yazıyor? Pembe dikdörtgenin içinde. Siz görebiliyor musunuz? Ben görebiliyorum. Göremeyenler için hemen okuyayım. Ödüllü kitap. Arkadaşlar bu ödüllü bir kitap. Şurada da gördüğünüz dikdörtgenin içinde de roman olduğu yazıyor. Bu ödüllü bir kitap arkadaşlar. O yüzden tabii ki yani beğenmeliyiz. Bakalım arkadaşlar. Kapak resmini gördünüz mü? Bir dakika. Hangi kahramanı gördük? Hatırlıyor musunuz? Bunu görmüştük değil mi sayfada? Bu da bunu yakalamaya çalışıyordu. Bu şekilde resimli arkadaşlar. Renkli resimli hem de. Kaç sayfaymış bir bakalım. 117. 100 sayfalık bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar kahramanın ismi Veysel. Babası Almanya'da işçi olarak çalışıyor. Ve köyün imamı Yusuf ile başlayan dostlukları arkadaşlar.
Birlikte iki keklik yavrusuna sahip olmalarına sağlıyor. Arkadaşlar, burada olduğu gibi yaralı keklik. Arkadaşlar, yaralı kekliği tabii ki de çok seviyorlar arkadaşlar. Sahip çıkıyorlar ona, koruyorlar. Ve biraz daha acıklı bir roman da diyebiliriz. Arkadaşlar, ben daha iyi sanıyordum bu romanı aldığımda. Bana dedikleri şey arkadaşlar, bu roman çok güzel, çok acıklı, şöyle olmuş, böyle olmuş falan diye aldım arkadaşlar. Ne çıktı? Gerçekten de böyle oldu. Ne çıktı? Yaralı Keklik. Ödüllü kitap. Hüseyin Emin Öztürk'ün yazdığı Yaralı Keklik'i ben önermiyorum. Bugün sizlerle birlikte iki kitabımızda önermedik. Arkadaşım Cici Kuş ve Yaralı Keklik kitaplarını. Arkadaşlar, bu arada sürekli bu elbiseyi giyiyorum. Bu videolarda. Bu elbiseyi giymemin nedeni ilk videolarda tanıtım videolarını bu elbiseyle başladım. Bu elbiseyle devam ettirebileceğim kadar devam ettireceğim arkadaşlar. Bu benim kitap tanıtım videosu elbisem olsun. Eğer kirlenirse başka bir elbiseyle devam ederiz arkadaşlar. Ama şimdilik kitap tanıtım videosu elbisem bu benim. Evet arkadaşlar. İki romanımızı da önermiyorum dedim. Hiç öneriyorum dediğim romanımız yok burada. İkisini de önermedik. Bu arada heyecanla beklediğiniz eğlenceli tarih serisi bir sonraki videomuzda sizinle birlikte olacak umarım. Bir aksilik çıkmazsa arkadaşlar. Görüşmek üzere. Goodbye. See you.